Gel. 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 Gel bak sana bir müjdeli haberim var gel. Gel gel. Hangisiydi lan o? Gel lan tamam hallettik onu gel o iş tamam gel. Lan o iş bende diyorum gelsene. Anamı karıştırma bu işe. Tamam. İşte <laughs> bunların mutluluğu için paytak. Vallahi tam sana göre bir kare bura. Vallahi paytak biliyorsunuz değil mi? Paytak. Bura <laughs> bölgenin en sakin karesi. Gel. Bak o işi hallettik tamam mı? Onun payını çıkardık. Niğde'de biri istedi. Ha. Buranın en güzel karesi burası. Yani hiç kavga etmezler, hiç tartışmazlar. Bir de öyle kalite kontrol şey olmasa daha iyi olur da. Lütfen, lütfen özel hayatlarımıza dikkat edelim. Lütfen, lütfen. Lütfen. Bak ne oldu biliyor musun? Akşam biri yazmış demiş ki abi onu Niğde'ye getirirsen ben bakarım demiş. Seni değil lan öbürünü. Hani öbürkü vardı ya şu seni dımıştıran laf aramızda herkese demiyorum. Yani biliyor musun? Sadece sana diyorum yani videoyu çekmiyorum laf aramızda. Ha kimse duymuyor. Diyorum ki bölgenin diyorum en diyorum sıkı şeyi cesaretli köpeği bu diyorum ha. Laf aramızda ha. Yani eşin var dostun var ayıp olmasın. Bölgenin buranın en tatlı karesi buralar arkadaşlar. Buralar lan kalite işi olmaz. Ha yeni geldi ya ondan çok özür dilerim. Günahınızı aldım. Çok özür dilerim. Bir de sen kokla geç. Geç lan bir de sen kokla geç. Bir sen asiydin. En güzel karesi bura. Anladınız mı? Yaklaşık 30'a yakın cam var burada. Yani bu, şurada şu beslemede. Buraya bir torba mama döküyorum her gün. Bak. Oynuyorlar. Oynuyorlar. İşin bokunu çıkarıyorlar. Şunu hatırlıyorsunuz değil mi o siyahı? <laughs> Çarşıda gezerdi. Buraya tayını çıktı biliyor. <laughs> Bak. Bak. Az önceki için çok özür dilerim. Vallahi senin günahı aldık. Şu yok lan. Laf aramızda niye gitti o? Gel tamam ver. E? Bak onun tayını çıkardık tamam mı? Sen kafanı yorma. Niğde'ye gidecek. Ha gelişine verdik onu. Ha.
Ha, Paytak. Sen de burada mısın lan? Paytak vallahi var ya, seni getireceğim en güzel karı bura. Yani başka yok kuzum. Öbür taraf hep şey. Havkalama. Ha. Burada şu ıcık havkalar, bunu da idare et, tamam mı? Ben araya adam neyi sokarım. Sana da söylüyorum bak. Sen de ıcık haremzedesin. Bak vallahi öbürünün tayını çıktı, seninkini de çıkarırım. O Niğde şubesinde göreve başlayacak. Tamam hadi. Bak bunu yeni açtım, tamam mı? Bir torba ha. Ha. Üstüne azıcık almışsın, neydi ben? Gel. Yalnız tayını çıkanı göremiyorum. Dur. Bak bu ne biliyor musunuz? Bu da çoban köpeği. Sanki onun kardeşi gibi. Aynı, ben bazen bunu belliyorum. Bakıyorum düğme yok. Hemen tamam bu değil diyorum. Tamam. Tamam gel. Gel. Bunu da tayını çıkaralım. Bak. Ben aynı. Bak düğme yok bunda. Yoksa bu mu lan? Karanlıkta biz düğme belledik. Bilemiyorum. Onu da görünce şey derim. Yağmur yağmış da hangisinin üstüne yağmur lan? Şimdi peşimden gelirse demek ki o. Onu bırakır peşimden gelir bak. Eğer oysa o. Orada yiyorsa o değil. Ama o erkeğe de değil ya. O değil. Tamam bu ayrı. Bazen ben evde tıpaları karıştırıyorum. Bunlara ne diyeceğim? Günaydın. Günaydın. Guten Tag. Bu besleme yaptığım yerlerin. Ha, bak ben ne dedim? Ben ne dedim? Bir ikincisi de bu dedim değil mi? Tamam. Senin de bonservisin elimizde. Aslında çok tatlı. Nereye çıkarayım senin tayını? He? Nereye çıkarayım? Kızım niye bunları dımıştırıyorsun sen? He? Niye dımıştırıyorsun? Yazık ama. Tamam. Seni seviyorum tamam. Ben onu sevmiyorum. Konuşuyorlar aramızda. Tamam mı? Ya seni Almanya'dan istiyorlar da. Hiç kıyamıyorum laf aramızda. He göndereyim abla, ne öreyim dedim. Yani seni seven çok, anladın mı? Benden çok seni seviyorlar. Ayağı ağrıyana bak hele, ayağı ağrıyana. <laughs> Ayağı ağrıyana bak hele, ayağı ağrıyana. <laughs> Seni, seni.